Niye böyle seninle uğraşıyor insanlar abi? Bu ne olacak böyle?
Abi ben transseksüelim. Ben AIDS hastasıyım. Ben sikişiyorum. Millet o gözle bakıyorum ben.
Ha, o gözle bakıyorlar.
Hiçbir yere giremiyorum.
Skandal.
Şunu söylemek istiyorum sadece tek olarak. Allah canımı almadıktan sonra sizin başınız üstünde yeriniz var.
Aa, evet. Evet. Allah razı olsun. Senin de bizim öyle başımızın üstünde yerin var.
Yani beni toprağa koymadıktan sonra yaşıyorum.
Allah korusun. Allah sana uzun ömür, sağlık versin Cenk abi. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Anlat.
Ne yapayım işte?
Neredesin?
Moralim bozuk.
Ortalık bu kadar mı kötü?
400 milyon işte Naciye bir borcum var, onu da kapatırsam.
Kapattın.
Yok kapatamadım.
Kapatmadın daha.
400 bekliyorum.
He. Evet.
Ülkede bir sıkıntı var Ayberk. Bilmiyorum neden oldu bilmiyorum.
Ama 400 lira kasete borç yüksek biraz meblağ değil mi?
8 tane 9 tane kaset aldım. Sırf bunlar değil Ayberk.
Ha, 40 liradan verdi.
Yani tanesini kasetlerin 80 liradan 70 liradan veriyorlar. Unkapanı kan ağlıyor. Kimsede para yok Ayberk. Ben sana söyleyeyim.
Esnafın kapanı yok mu?
Çok kötü diyorum Ayberk.
Kaset alan kalmadı.
Bak yemeklerim içeride, yemin ederim sana.
Tamam.
Yıldırım Caner olsun.
Tamam. Tamam.
Linet olsun. Emral olsun. Unkapanı'nda bir sanatçı varsa Allah'ın kulu kör olsun.
Kimse girmiyor artık. Sanatçı bitti.
Herkes evde oturuyormuş.
Ne yapıyormuş?
Bütün sanatçılar evde oturuyor.
Ama onlar şu an internetten, sosyal medya kanallarından çalışıyorlar.
İnternette. <laughs> Yıldırım abinin ağzına bıçak açmıyor Caner.
Seviyorsun onu. Üzüldün, üzünlendin. Tamam, tamam, öyle şey yapma. Üzme. Bizi üzme Cenk abi.
Yani güzel sesler ama insanlar para kazanamıyor.
Başka? Bitti artık.
Un kapanı.
Yo, sosyal medyadan daha çok kazanıyorlarmış.
İbrahim Zeytinkaya indim. Kalp krizi geçirmiş, kendisi evde şu an. Yıldırım Caner olsun, Arif olsun, Cengiz olsun. Herkesin ağzını bıçak açmıyor. Ortalık çok berbat oldu.
Açmıyor.
Millet aç. Dilan Çiçek olayı.
Polat.
Emniyetten 4 gün nezaretteler Vatan Şube. Oradan da sevk, cezaevi, paket.
Diyorsun.
Ayberk.
Güncel haberlerde var sende.
Ayberk. Ne kadar büyük para biliyor musun?
Evet abi.
Ne sorunu anlatayım.
Onlarda çok büyük para var, evet.
Bizim bulduğumuz paraya bak. 3 milyarın 50 katı, 100 katı.
Oo, dünyada var. Bavul bavul para harca harca bitmez.
Ama yalnızca transa çok kızdılar, haberin olsun.
Evet. Neden?
Hanımefendi abla dediler yani. Sen Ayberk ona daha çok bakıyor dedi. Kadına demişler ki o kadar çekime karşı, o kadar çekime karşı abla Buse'ye yani.
50 lira.
Bakalım.
Gördüğün kameraya çıkıyorsun.
Biz anlayamıyoruz seni diyorlar. Bir anda değişiyorum diyorlar.
Evet, kamera görünce bir anda herkesi kötülüyorsun sen. Niye öyle yapıyorsun? Niye öyle yapıyorsun Cenk abi? Kamera bir hastalığı var sende. O an ne konuşacağını bilemiyorsun.
Ama ülke berbat sıkıntı Ayberk. Yemin ederim dua edin.
Her şey pahalandı.
Haplarım bile çantamda, doktorum verdi.
İlaçları. Tansiyon hastası olmuşsun sen herhalde.
Bugün Sevil teyzen aradı. Gene eve ambulans geldi.
Senin tansiyonun niye çıkıyor böyle abi? Olmaz ki böyle.
Beni tedavi ettirmiyorsunuz. Beni tedavi ettirmiyorsunuz.
Hiç ilgilenmiyor seninle. Ettiririz abi, niye ettirmiyor? Ama senin yiyip içmene dikkat etmen lazım.
Tamam Ayberk.
Her şeyi yiyorsun, her şeyi yiyorsun.
Bak bir ayağın diyor doktor çukurda, Allah muhafaza.
Yani aniden.
Bir anda güm koyarız mezara. Bu iş şakaya gelmez, her yeri her şeyi yiyormuşsun diyor.
Allah korusun. Allah korusun. Ya.
Tansiyon hastasısın diyor. Bir yerde yığılır kalırsın, polis ambulans gelmez.
Dikkat et yeme içmene. Ayrı.
Devlet güçleri olarak arkandayız ama diyor. Oldu da bir yerde oldu, yandın diyorlar.
Doğru, doğru söylüyorlar. Dikkat et.
Yılbaşına da az kaldı. Doğum günüm.
Artık nerede kulüp mü kapatayım artık, kime gideyim o?
Ben sana doğum günü hediyesi alırım. Söz. Kulüp kapatalım abi. Kapat abi.
Cumartesi şey ne cumartesi pazara geliyor yılbaşı.
Hangi kulübü kapatacaksın? Biz davetli miyiz?
Davetlisin yani.
Ne yapacağız kulüpte? Parti mi?
Ya public olur, love olur, fark et.
Şimdi abi dedin.
Tamam abi. Başka bir şey.
Olmadı.
Sen bana başka bir şey.
Normal bir yer bulalım biz.
Doğum günün pazara geliyor yani. Teyzem de herkes biliyor ya.
Pazar iyi, benim izinli günüme denk geliyorsun.
Ne alıyorsan gönlünden kopar. Ben bir şey demem.
Ne istersen alırım. Söz veriyorum sana burada. Ben senden para esirgemem Cenk abi.
Tamam.
Sen benim abim gibisin. Öz abimsin.
Yalnız ortalık çok makok oldu. İsrail olayı. İbneler ateşi kesmiyor.
Kesmiyorlar. Ne olacak böyle ortalık? Ne olacak abi?
Vallahi bilmiyorum abi.
Çoluk çocuk ölüyor.
Kimse program alamıyor. Ülke sıkıntı Ayberk. Yemin ederim sıkıntı. Ben sana üzülmeye başladım. Kalben olarak ben iyi değilim yani. Bana bir şey olursa mezara koyarsın.
Allah korusun. Bana niye üzülüyorsun? Gel bir şey diyeceğim. Bana niye üzülüyorsun? Gel Cenk abi. Gel gel. Bana niye üzülüyorsun?
İyice makok olduk Ayberk ya.